Saygıdeğer Kestel TV izleyicileri, Epstein diye bir dosya son günlerde dünyayı kasıp kavuruyor. Şimdi bunun içeriğini zaten siz basından, sosyal medyadan önüne aslında bol bol anlatıyorlar. Milyonlarca dosyayı incelendikçe herkes bir şeyler anlatmaya çalışıyor. Bu arada tabii bilgi kirliliği de var. Ben bunun içerisine fazla girmeyeceğim. Tabii orada dönen özellikle çocuklar üzerinden, insanlık üzerindeki o vahşi, insanlık dışı, hayvanın bile birbirine yapmadığı o hareketleri, o istismarları, o ahlak dışı yaşantıyı yaşayanları elbette bu dünyada varlığını biliyorduk. Ama bunların dünyaya yön veren ve global şirket sahiplerinin olduğunu elbette öğrenince gözlerimiz fal taşı gibi açıldı. O ayrı bir boyut. Öncelikle bu şahsın bir matematik öğretmeni, liseyi bitirip diploması olmadan öğretmenlik yaptığı filan, kimisine göre fizikçi, kimisine göre network ağı kurarak dünya global şirketlerini bir araya getiren gibi böyle söylemler. Yani benim bu şahsın tek başına olduğunu inanmam mümkün değil. Çünkü böyle bir şahıs parayı bulacak, gidecek, işte Karayip Adaları'nda bir ada satın alacak, adada binalar inşa edecek, dünyadaki global şirketleri, siyasetçileri buraya toplayacak ve sonunda da işte farklı bir nedenden dolayı yargılanacak, hapse girecek, kendisi intihar edecek. Buna inanmak mümkün değil. Bunun arkasındaki güç Siyonist güçlerdir. Dünyaya, ticaretine, siyasetine yön veren güçlerdir. Çünkü son zamanlardaki dünyadaki gelişmelerden karlı çıkan, çıkarlı çıkan tek bir ekip veyahut da millet vardır, Siyonistlerdir. Yani şu anda bakın Orta Doğu'daki savaştan, yine krizlerden, yine aynı şekilde Avrupa'daki gelişmelerden faydalanan tek onlardır. İşte onlar da böyle ülkelerde de farklı sistemler kurarak ama bunun da bir büyük, büyük bölümünü işte o Karayip Adaları'nda almış olduğu adalarda gerçekleştirdikleri Titan zinciri, mutluluk zinciriyle gerçekleştiriyorlar. O yüzden dolayı da buradan sürekli bir şey söylüyordum. Sistem her ülkede birilerini hazırlıyor, iktidara getiriyor ve o orada alacaklarını o vesileyle alıyor diye buradan sürekli söylediğimde bazıları tepki göstermişti. Ya biz işte mücadele ediyoruz, şunlara inanıyoruz, bunlara inanıyoruz, dava diyoruz. Siz böyle diyorsunuz, sistemin adamı işte tam bu noktayı bahsediyorduk. Yani dünyadaki entegrasyonun içerisinde yer almıyorsanız sizi bir yere getiremezler. Ben bugün neyi ifade edeceğim? Trump'ın bir sözünü Dün haberlerdeki bir sözünü alacağım ve onun üzerinden iki kelime edip yayını kapatacağım. Ama bunun öncesinde geçmişte Cumhurbaşkanı'nın başbakanken danışmanlığını, doktorluğunu yapan, bugün de İYİ Parti Milletvekili Turhan Çömez'in bu konudaki geçmişten bugüne kadar olan mücadelelerini ve geçmişte yine bununla ilgili yapılan haberleri böyle kulak arkası edenlerin bugün onların ne kadar haklı olduğu ortaya çıkmıştır ki bu konuda Turhan Çömez'i gerçekten ayakta alkışlamak ve aldığı dosyaları net, somut, anlaşılır dille anlatmasını gerçekten ayakta alkışlamak lazım ve bana sorarsanız son dönemlerin ordinaryus siyasetçilerindendir diyebilirim. Yani gerçekten öyle bir kişiliğe ve şöylesi dosyalara hakimiyeti mevcut. Şimdi Trump ne demiş? Trump dün dedi ki işte bu olaylar ülkemizde abartılıyor ve Adalet Bakanlığı bu konuyu çok böyle ifşa etti, gereksiz ifşalar etti. Adalet Bakanlığı'na sitemler ediyor. Bakın işte büyük devlet, büyük adam olmanın değil, büyük devlet olmanın sırrını açıklıyor. Neydi geçmişte bizde? Seçim yaklaştığında Adalet Bakanı, ondan sonra Milli Eğitim Bakanı ne yapardı? İstifa ederdi. Çünkü bunlar bağımsız kurumlardı. Bunlar siyasetten bağımsız olmalı. Ülkenin 100 yıl sonrasının her türlü planını adalette ve milli eğitimde planını yapanlardı. O yüzden dolayı da işte büyük devlet olmak buradan geçiyor. Yani düşünün, dünyaya yön vermiş. İran'ın kapılarına kadar savaş gemilerini, uçakları göndermiş. Petrollere dünyanın birçok yerinde çökmüş. İşte Ukrayna'ya gelmiş, yardım etmiş ve oraya çökmeye çalışmış. Dünyanın Orta Doğu'yu tamamen hallaç pamuğu gibi atmış. Venezuela'dan başbakanı yatağından almış ama gelmiş kendi Adalet Bakanı'ndan dert yanıyor. İşte bu büyük devlet adamı olmanın değil, büyük devlet olmanın göstergesidir. Büyük devlet böyle olur. Sen kim olursan ol diyor. Ben politikamı milletime ve devletime göre yaparım diyor.
Bu çok net. Benim için önemli olan burasıydı. Ve son olarak şunu söylüyorum. Bu oyunların global şirketleri böyle avucun içine alanların, siyasetçileri avucun içine alıp bir merkezde sonra da kendi ülkelerinde farklı böyle senaryolar yapanların son zamanlarda dünyada tek karlı çıkan grup Siyonistlerdir ve bunların arkasında Siyonistler vardır ki ve bunlar tarih süreci içerisinde de sürekli bazı siyasetçiler, bunların içerisine girmeyen siyasetçiler tarafından ifşa edilmiştir ama kamuoyu çok dikkat almamıştır. Buradan yine rahmetle anacağım bir kişi vardır. Bu da geçmiş Sağlık Bakanı Osman Durmuş'tur. Hatırlarsanız işte bu şu andaki o Epstein dosyasının yavrusu olan buradaki Adnan Oktar cenahının o Siyonistlere hizmet ederken Doktor Babuna'yla Türk milletinin kanını çekip genlerini tespit edip ona göre yiyecekler ürettilip ülkeye sokanlara tek dur diyen o gün gelip Osman Durmuş'tu. Bir günde bu işi kesti. Onu da rahmetle analım. Bu olayın kökü ta eskilere dayanıyor. Kimi siyasetçiler bunlara dur demeye kalktı, kimi öldürüldü, kimi kansere yenik düştü, kiminin siyasi hayatı bitirildi. Çünkü bunlar her yerde kolları vardı ama Amerika'daki kendi içlerindeki birbirine düşme bunu biraz daha deşifre etmiştir. Evet, dünyayı sapıklar yönetiyor. Hiç unutmayın bunu, hiç unutmayın. Kalın sağlıcakla.